Evet gençler, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayımlamış olduğu 4 dörtlük TYT Fizik Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığım yerden devam ediyorum. Bu videoda da hareket ikinci test A kısmını çözmeye çalışalım. Birinci sorumuz, hareket çeşitleri ile ilgili hangileri doğrudur diye sorulmuş. Bakıyorum. 1. Odanın duvarına asılı saatin akrep ve yelkovanı dönme hareketi yapar. Evet, bu doğru bir ibare olmuş. 2. Gitar teline vurduğumuz zaman titreşim hareketi yapar. Gitar teline vurduğumuzda gitar teli iki nokta arasında gidiş geliş hareketi yapacak ve biz buna titreşim diyoruz. 2 de doğru. 3. Yanımızdan sabit hızla geçen arabanın tekerlekleri sadece dönme hareketi yapar demiş. Hayır, tekerleğin merkezi aynı zamanda öteleme hareketi de yapar diyeceğiz. Bu sebeple 3. öncülüm yanlış oldu. Evet, ikinci sorumuza bakıyorum. KL araçlarına ait konum zaman grafiği verilmiş. Buna göre 0T zaman aralığında hangileri doğrudur diye soruluyor. Bakıyorum. Şimdi grafiğin ismi bizim için önemli. Konum zaman. Yani şunların şeklini bir çizecek olursak gençler. Şurada 2x'te K varmış. Şurada da bir L varmış. Şurası 0 olsun. Burası 2x, burası eksi x. Şimdi bakalım. İkisi de aynı zaman aralığında nereye gelmiş? Sıfıra gelmiş. Buna göre K'nin sürati L'den büyüktür. K evet 2x kadarlık yolu T kadar sürede, L de x kadarlık yolu T kadar sürede aldığı için bu ne olacak? Bir doğru olur. Araçlar aynı yöne hareket etmiştir. Hayır. K 2x'ten 0'a geldi. L de eksi x'ten 0'a geldiği için birisi sola diğeri sağa doğru hareket etmiştir. 2 yanlış oldu. 3. T anında araçlar aynı konumdadır. Evet, T anında iki araç da 0 konumundadır. Grafikten de bakıyorum. İkisi de aynı konumda. Bu sebeple doğru cevabım E olur. Üçüncü sorumuza bakalım. Şimdi üçüncü sorumuzda aşağıda bazı büyüklükler ve bu büyüklüklerin sınıflandırılması verilmiş. Buna göre hangileri yanlıştır deniliyor. Hız vektöreldir. Evet. Yer değiştirme vektöreldir. Evet. Konum skalerdir denilmiş. Yanlış. Konum vektöreldir. Vektörel. Bu sebeple C. Yine diğerine bakalım. Sürat skaler, alınan yol skaler. Bunlar da doğru ibare. Dördüncü soru güzel bir soru. Yukarıda bir futbol ve basket topu verilmiş. Sağda ise A, B, C, D, E noktaları var. Buna göre X, Y noktalarına konulan futbol ve basketbol topları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur denilmiş. Bakın. 1. Futbol ve basketbol toplarının C noktasına göre konum vektörleri eşittir. Hemen şuraya bir not yazıyorum. Bakın tekrar yukarıda soruldu. Konum vektöreldir diyeceğiz. Vektöreldir.
Şimdi C noktasına göre burada futbol topunun konumu ve C noktasına göre basketbol topunun konumu böyledir. Şimdi evet, bunların büyüklükleri eşit gibi görünse de bu vektörel bir büyüklük olduğu için eşittir diyemiyorum. Bu sebeple bir yanlış oldu. 2. Futbol topunun C noktasına göre konum vektörü kalsın o zaman, şu diğerini silelim. Futbol topunun C noktasına göre konum vektörü ile basket topunun E noktasına göre konum vektörleri eşittir. Şimdi bakalım. Basket topunun E noktasına göre konum vektörü bu mu oldu? Evet. İkisi aynı vektör, aynı yönlü, bu sebeple 2 doğru. 3. Futbol topunun D noktasına göre konum vektörünün büyüklüğü basket topunun A noktasına göre konum vektörünün büyüklüğünden küçüktür. Bakalım. Şimdi aslında gözle görülebilecek bir değer ama yine de biz göstermeye çalışalım. Futbol topunun D'ye göre konum vektörü burası. Bu büyüklük nasıl bulunacak? Burada bir dik üçgenim var. Burası 4, burası 2. Buranın ikisinin de karesiyle. Yani buraya A, buraya B dersem A kare artı B kare eşittir R kareden bulunabilir. 4'e 2. Bu aklımda kalsın. Tekrardan matematiksel işlem yapmayacağız. Şöyle devam ediyorum. Şimdi futbol topu için yazdık. Bir de basketbol topuna bakalım. Basketbol topunun da A noktasına göre konum vektörü sorulmuş. Bu da sağa 4 birim, yukarıya düşeyde 3 birim. Yani bu daha büyük olacak. Üçüncü öncülümde doğru bir ibare oldu. Bu da D seçeneği olur. Evet, dördüncü sorumuzu bitirdik. Beşinci sorumuza bakalım. Beşinci sorumuzda bir koşucu 2 metre sabit süratle 4 metre yarıçaplı çembersel yörüngede şekildeki gibi koşmaktaymış. Buna göre koşucu harekete başladıktan kaç saniye sonra yer değiştirmesi ilk defa en büyük değeri alır diyor. Bakın, yer değiştirmenin en büyük değeri alması demek. Şöyle çembersel bir yolum olursa gençler, yer değiştirmenin maksimum olabilmesi için bir çap dönebilmesi lazım. Yani şöyle, diğer tarafta konum olarak yarı çapın diğer tarafına gelebilmem lazım. Yani bu koşucu şuradan dönüp bu noktaya gelmeli ki yer değiştirmesi maksimum olsun. Yani burada yer değiştirmem 4 metre, 4 metreden 8 metre olur diyeceğiz. Şimdi bunun oluşması için ne kadar süre geçmesi gerekiyor diyor. Bakalım. Bizim hızımız ne? 2. Denklem şu. X eşittir V çarpı T. X'im ne? Şimdi bu buradan harekete başladı desem.
Buraya gelene kadar bir yarım çemberlik yol mu aldı? Evet. Çemberin alanı çevresi nedir gençler? 2 pi r bölü 2. Hocam bu 2 nereden geldi? 2 nereden geldi gençler? Çünkü bir yarım tur attı maksimum noktaya gelmesi için. Bunlar gitti gençler. Burası pi'ini aldık. 3 aldık. Yarıçapım kaç? 4 eşittir 2t. Bu 2 de hızın ikisi. Devam ediyorum. Burayı götürdüm. T eşittir 6 bulundu. Doğru cevabım A seçeneği olur. 6. sorumuz. Bir araba B'den A'ya, diğer araba da A'dan B'ye hareket etmiş ve ikisi de T sürede buraya ulaşmış. X ve Y araçları için hangileri kesinlikle eşittir? Bakın bu hangileri kesinlikle eşittir ibareleri çok tehlikeli sorulardır gençler. Neden? Çünkü ihtimal bırakmayacaksınız. Kesin doğru olmalı. Olabilir soruları da problem. Bundan dolayı bu tarz sorulara dikkat edin. Şimdi bakıyorum. A'dan B'ye giden kişinin yer değiştirmesi bu. B'den A'ya giden kişinin yer değiştirmesi de bu. Yer değiştirme vektörel bir büyüklük olduğu için bunların zaten yer değiştirmeleri eşit değildir. Yer değiştirme büyüklüğü deseydi olurdu. Ama yer değiştirme olmadı. Ortalama sürat. Ortalama sürat ne? Toplam alınan yol bölü bunların aldıkları yolu biliyor muyum? Bilmiyorum. Zamanı biliyorum fakat aldığı yolu bilmiyorum. Alınan yol bilinmediği için ortalama sürat de bilinmez. Ortalama hız neyi? Bakın büyüklüğü. Bunu bilebilirim. Neden? Şimdi bak. Yer değiştirme bölü zaman, toplam yer değiştirme bölü zaman V ortalamayı verecek. Bunların yer değiştirme büyüklükleri eşit mi? Eşit. Zamanları eşit mi? Eşit. Hocam büyüklük olmasaydı da doğru muydu? Olmazdı. Büyüklük olmalı. Yani doğru cevabım yalnız 3 C olacak. Şimdi bir doğru boyunca hareket eden XY araçlarına ait hız zaman grafikleri verilmiş. Buna göre 4 saniye sonunda hangileri doğru olabilir diye soruluyor. Bakın gençler, doğru olabilir diyor ise bu biraz tehlikeli bir soru. Ben birkaç öncülünden bahsedince siz zaten ana fikri anlayacaksınız. X ve Y araçları yan yanadır. X toplamda hız zaman grafiğine bakacak olursam, X toplamda şurada kaç metre yol almış? 20 çarpı 2'den 40 metre yol almış. Burada geriye doğru bir yol almış. Eksi 20 metre. Yani X sağa doğru 20 metre yol alacak. Y de şuradan bakalım. Y'nin alanı eksi 30.
Şurası ise 20. Yani Y de sola doğru eksi 10 metre yol alacak. X ve Y araçları aynı noktada mıdır? Bakalım. Şimdi ben X ile Y'nin arasını toplam 30 metre yapsam ve Y daha sağda olsa, X sağa doğru 20 metre gitse, Y sola doğru eksi 10 metre gitse bunlar yan yana olabilir mi? Evet, olabilir. X aracı Y aracının 30 metre önündedir. Başlangıçta aynı konumda olsalar, X sağa doğru 20 metre gitse, Y sola doğru 10 metre gitse son durumda aralarında 30 metre olur. Y aracı X aracının 30 metre önündedir. Bu durumda Y başlangıçta çok daha sağda olursa, yani şöyle diyelim. Bu sağa doğru 20 metre gitsin X. Bu da sola doğru 10 metre gitsin. Ve fakat yine aralarında 30 metre olsun. Olabilir mi? Yapabiliriz tabii ki de. İlk başta aralarında 60 metre olsaydı 4. saniye sonunda 30 metre kalacaktı. Yani doğru cevabım E seçeneği olacak. 8. sorumuz. Aldığı yol yer değiştirmesinden büyüklüğünden daha fazla olan bir hareketle hangilerini yapıyor olabilir denilmiş. Şimdi aldığı yol yer değiştirmesinin büyüklüğünden daha fazla ise, yani bir dönme hareketi yapıyor olabiliriz. Çünkü döndüm, geldim, yer değiştirmem ne olabilir? Sıfır olabilir. Yer değiştirmemiz sıfır olabilir. Titreşim hareketi de aynı şekilde iki nokta arası gidiş geliş. Benim yer değiştirmem sürekli sıfır olacak, bu da olabilir. Öteleme hareketinde ise aynı şekilde gidip bir kutu sağa doğru gidip tekrar sola ötelenebilir ve yer değiştirmesi sıfır olup aldığı yol daha fazla olabilir. Bu sebeple doğru cevabım E seçeneği olur. Bu testi de böylelikle bitirmiş bulunuyoruz gençler. Diğer videolarımızda görüşene dek hepinize başarılar diliyorum.